Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size tabii ki de Transformers'larımı tanıtacağım. Evet, şöyle başlayayım. Bu Transformers dörtten Drift. Dönüşümünü yapayım. Bakın, kolları kaldırıyor. Bacakları böyle yapıyor. Bunu böyle yapıyor. Böyle yapıyor. İşte karşınızda bir Bugatti Veyron. Evet, hızlıca geçelim. Sideswipe. Merhaba, ben Sideswipe. Nasılsın? Bunu ikiden ve üçten tanırsınız. Dönüştürmesi çok kolay. Böyle dönüşüyor. Bumblebee her bölümde oynadı. Blaster. Blaster işte adamın keser. Transformers Prime'dan Bulkhead. Ve her bölümde Bumblebee gibi oynayan biri. Herkesin en sevdiği kişi Optimus Prime. İşte arkadaşlar, Optimus Prime. Evet, başka. Bu Transformers değil ama yine de tanıtayım. Böyle bir şey. Hulk. Şunu alalım şöyle arkadaşlar. Şunu koyalım. Bunu yapalım. Evet. Bakın. Böyle bir şey. Hızlıca geçtiğim için tüm detayları anlatamıyorum arkadaşlar. Çünkü biz biraz geçtik. Böyle işte. Starscream. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Bir dakika, iki dakika bekleyin. Döndüm. Bu Megatron olarak kullanıyorum bunu. Bunu Shockwave olarak kullanıyorum. Bunu arada sırada Ironhide olarak kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da Nemesis Prime olarak kullanıyorum. Bumblebee'nin silahı. Küçük minik Bumblebee. Saçma sapan. Ben bunu Sentinel Prime olarak kullanıyorum. Bakalım bakalım başka. Şunu, bunu Solus Prime olarak kullanıyorum. Ve dönüşen Bumblebee'yi bulduk arkadaşlar.
Böyle dönüşüyor. Size en güzel oyuncağımı göstereceğim. Tanıdınız mı? Strife. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Kafasını içeri takıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle yapıyoruz. Bunu böyle, bunu böyle yapınca işte arkadaşlar Strife ortaya çıkıyor.